Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, birinci kitabın dördüncü ünitesinin dördüncü dersini yapıyoruz. Burayı okumuştuk. Şimdi anlamlarını veriyoruz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Mansur, esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ya Mansur. Üstaz ne diyor? Ve aleyküm selam ey Mansur. Limaza teahharte? Niçin geç kaldın? Geciktin. Teahharte ente. Teahharte. Niçin geç kaldın? Maza ne? Li için. Ne için? Niçin geç kaldın? Mansur ne diyor? Lienne çünkü beyti. Benim evim bak. Beyt, ev, beyti. Benim evim ba'idun. Benim evim uzaktır. Vel muvasalat ulaşım araçları da, şu da'yı da V'den çıkar. Ulaşım araçları da galiletun azdır. Çünkü benim evim uzak, ulaşım araçları da azdır. El Ustaz hoca diyor ki keyfe te'ti, nasıl geliyorsun? Ente te'ti ilel medrese. Keyfe te'ti ilel medrese, okula nasıl geliyorsun Mansur? Ahyanen bazen erkebu seyyarete ücretin. Ücretli taksiye biniyorum. Ticari taksiye biniyorum. Ve ahyanen bazen de erkebu hafileten, otobüse biniyorum diyor. Bazen ücretli taksiye biniyorum, bazen de otobüse biniyorum diyor. Devam ediyoruz. Ecibanil esiletil atiye. Burada sorularımız var. Limaza teahhara Mansur, niçin gecikti? Bu sorulara siz cevap yazıyordunuz değil mi? Siz cevap yazmıştınız. Şimdi onlar. Mansur niçin gecikti? Ne diyeceğiz? Lienne beyti, aynı cümleyi söylemiyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Lienne beytehu. Çünkü Mansur'u soruyor. Bizi sormuyor. Yani lienne beyti ba'id dersen çünkü benim evim uzak. Seni sormuyoruz ki biz. Mansur niçin gecikti diyoruz. O yüzden ne diyeceğiz? Lienne beytehu. Onun evi diyeceğiz değil mi? Lienne beytehu ba'idun. Çünkü onun evi uzaktır. Vel muvasalatu qalile. Ve ulaşım araçları da azdır. Tamam. Sual thani ne diyordu? Keyfe yeti Mansur ilel medrese. Mansur okula nasıl geliyor? Ne diyeceğiz? Ahyanen erkeb. Bazen otobüse biniyorum, bazen taksiye. Olmaz, seni sormuyor, onu soruyor. Ne diyeceğiz o yüzden? Huve ahyanen yerkebu. Ene erkebu, huve yerkebu. Ahyanen yerkebu seyyarete ücra. Bazen ücretli taksiye biniyor. Ve ahyanen yerkebu hafileten. Bazen de otobüse biniyor diye. Bir daha tekrar edelim cevabı. Ahyanen yerkebu seyyarete ücra ve ahyanen yerkebu hafileten şeklinde olabilir cevabımız.
Orada bir sorumuz daha vardı. Sel zemileke, arkadaşına sor. Keyfe te'ti ilel medrese. Keyfe te'ti ilel medrese mesela mümkün nekul. Ahyanen erkebu seyyarete ücra. Bazen sarı taksiye biniyorum. Ahyanen erkebul hafile. Ev ena daimen bil hafile. Daima otobüste geliyorum. Erkebul hafilete daimen. Daima otobüste geliyorum. Daimen erkebul kitar. Daima trene biniyorum. Erkebul kitara daimen. Erkebu seyyara daimen. Ev bis seyyara daimen. Ev bis seyyarati daimen şeklinde cevaplar verebiliriz. Buna burada neydi arkadaşlar? Uktub kema fin nemuzeç demiştik. Bunları siz yapacaktınız. Şimdi yaptıklarınızı buradan kontrol edelim. Tamam mı? Hepsini yapalım. Tamam. Ene safertu, ene ekeltu, ene celestu şeklinde olacaktı değil mi? Ente saferte, ente ekelte, ente celeste şeklinde. Enti saferti, enti ekelti, enti celesti. Huve safara, huve ekele, huve celese. Hiye safarat, hiye ekelet, hiye celeset şeklinde olacaktı. Cevaplarınızı kontrol ettiniz. O zaman devam edelim. Uktub ma tesma. Dinlediğin şeyleri yaz diyor. Bunu dinlemiştik. Siz de yazdınız. Şimdi kontrol ediyoruz. Bakalım doğru yazmış mısınız? Evet. Dinliyoruz ve yazıyoruz. Bu arada siz de kontrol edin.
فوق،
Fevk,
جنوب،
cenub, zaviye, erkebu.
زاوية، أركب،
Burada nedir?
موقف،
Mevkif. Unzur, mevkif.
تحت،
Taht,
خارج، حافلة.
hariç, hafile şeklinde olacaktı. Cevaplarımızı kontrol edelim arkadaşlar. Burada ne yapıyordunuz? Üktüb ma ye'ti tahte suratil munasibe. Aşağıda gelenleri uygun resimlerin altına yazınız diyor. Bakalım. El gıtaru murihun. Tren rahattır. Babul hafileti meftuhun. Otobüsün kapısı açıktır. Yekifu Vesim bicanibi seyyarati. Vesim arabasının yanında duruyor. Bicanibi yanında duruyor şeklinde. Siz yapmıştınız. Şimdi kontrol ediyoruz. Yapmayanlar lütfen yap gelsin arkadaşlar. Lütfen sinirlendirmeyin beni. Yapmayanlara çok kızıyoruz. Bak buradan bakarak yazmanın bir anlamı yok.
Diğerlerini de yapalım. Es-seferu bit-taira mumti'un. Uçakla yolculuk çok eğlencelidir, güzeldir. Huna yeclisu Halidun emamel bahr. Halid denizin önünde oturuyor. Seyyaratu ebi galiyetun. Babamın arabası pahalıdır. Galiye, pahalı değil mi? Burada ne diyor? Beyti mukabilel hadika. Benim evim bahçenin karşısındadır. Mukabilel hadika. Rakibtu derraceten kaviyye. Sağlam bir bilgisayara, sağlam bir bisiklete bindim. Kaviye güçlü, yani sağlam. Mektebi garibun minel müsteşfa. Mektebi garibun minel müsteşfa. Benim ofisim hastaneye yakındır. Mektep, ofis anlamında olabilir. انتهى هذا الدرس، نراكم في الدرس القادم. مع السلامة.